Dünyayı yiyen kedi oyunu oynuyoruz.
Yatacağız ana ya.
Evet. Nasıl yiyor bak bak.
Odada memelerini okşamış.
Yo.
Odada soyulmuş.
Ben ne oldu?
Odada soyulmuş arkadaşlar.
Ben arabalardan da geçtim. Arabalardan da
Yatacağız anayla odada soyundu.
Lan bu ne?
Yatacağız anayla.
Aa, orada da var, orada da var.
Zana uçurdu.
Evet arkadaşlar. Dünyayı yiydi şimdi. Burasında da bir şey yok. Ne yiyeceğim?
Ya da sırf sen canaya aşıksın.
Evet.
Sen canaya
Tamam.
Sen kimsin özel gücüme vurarsın? Sen kimsin özel gücüme? Sen kimsin? Sen kimsin özel gücüme vuruyorsun? Yaptığın canayın dudağından öptü. Hem de gözünden. Hem de dudağından öptü. Hem de ağzının içinden. Sen beni
Hayır.
Böyle de balkona bıraktım.
Ben ne yiyeceğim?
Hiçbir şey.
Benim ama. Burada bir tane yemeğim var. O sadece. Aa, burada da vardı o yemeğimi kimse alamaz. Gel buraya. Gel. Yemek yakalama oyunu. Aa, yakalayamadım. Bak o da mavi, sen de mavisin. Aa, yemek buldum. Yemek yakalama oyunu. Ne zaman arabayı ver? Arabalardan biriyim ben. Bir dakika. Buralara bir girelim.
Ya sağma.
Aa, burada iki tane tane.
Yok ya sağma solma. Ya da sağma solma.
Bilmiyorum.
Sağma solma.
Artık arabaları da Burası.
Ya sağma solma. Burası mı? Bak.
Yan taraf.
Hayır, bir ses. Mimar yana anahtarla sen.
Hayır.
Bunu seçseydim.
Adam bozulmuyor.
Artık bunları da yiyorum. Tabak ne kadar büyük kedi oldum.
Ne kadar?
Böyle gözüktüğünden bakma, ben aslında çok büyük bir kediyim. Dünyayı yemeye çalışıyorum ama yemeyemiyorum.
Hı? Çok küçük.
Ben çok büyüğüm.
Küçüksün.
Ben çok büyüğüm.
Çok küçüksün.
Bak buraya sığamıyorum bak. Bana kocaman ev alın. Bu kedi dünyayı yiyebilir.
Kocaman. Kocaman ne?
Ha, nasıl olacak?
Şuraya gir. Bak şuraya gir bak.
Biraz da aha, şimdi dünyayı yemeye başlıyoruz. Bak ne kadar büyük oldum.
Oha. Oha.
Dünyayı yiyorum. Ben dünyayı niye yiyemiyorum?
Dünyayı yiyor adam.
Dünyayı
Adam dünyayı yiyor.
Değil, dünyayı yiyen.
Oha oha.
Gelin buraya. Bir aleykümselam.
Dünyayı parçalıyor adam.
Artık dünyadan da büyük.
Adam dünyayı parçalıyor. Yatıyor. Şuraya bizim sorumuz gelecek, biz de yiyeceğiz. Onu bizim evde yiyeceğiz.
Bu başka ülke başka.
Yok yok, bizim ülke. Hangi ülke?
Bizim ev yok ki. Arabistan.
Arabistan, Arabistan bize yakın.
Ne kadar büyüdüm bak. Ya Allah Arabistan'a.
Arabistan bize yakın.
Oha bak ben ne kadar büyüdüm.
Sen kesin.
Ben kocamanım.
Sen çocuksun.
Devden de büyüğüm ben.
Sen
Bir evin içine. Lan ne oluyor? Bu gidişte. Fatih Sultan Mehmet'in köprüsünde yedim.
oğlum sen dünyayı yersin.
Ben dünya.
Bakmayı yersin oğlum.
Ne?
Dünyayı parçaladı. Dünyayı parçaladı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha sonra böyle yapacağım sevgili.
Böyle videolar isterseniz evet.
Evet arkadaşlar.
Daha video bitmedi ki.
Arkadaşlar yapacağım sevgilisi var.
Daha video bitmedi.
Anayı bilmiyorsunuz.
5 dakikalık video çekmişiz. Bitti diyor video.
Bitti mi?
Oh.
Sen kimsin lan?
Aa, reklam oldu.
<laughs>
Oo! Lan!
Ne ne ne? Yatya'nın bir sevgilisi var adı Cana.
Ses gözü düşünüyoruz.
Ya da biraz. Ya da video bitti.
Bitmedi, devam ediyor.
Ya bir kapat. Videoyu bitir bir.
700.
Bir videoyu kessene.
Kapatıyor.
Kessene.
Kesmeyin.
Kes. Videoyu kessene.
Kesmeyeceğim.
Kes.
Ya!
Bak. Gerçekten yatıyor okulda yatıyor öyle.
Evet arkadaşlar.
Yatıyor bir kere okulda.
Ben sadece bu kızın yanında oturdum.
Oturdum.
Hı.
Niye oturdum biliyor musun? Acaba aşık oldum. Durdum. Tüm zamanı
Ya ben okul arkadaşlarıma okullar açılsın mı?
asılmasın.
Açılsın diyenler yoruma yazsın.
Asılmasın.
Açılsın, açılsın.
Asılmasın. Asılmasın. Canayı görüyorsun.
Zombi zombi. Hep bütün zombi yiyeceğim.
Ya yat ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Yat yarın bir sevgi.
Hepinizi çok çok seviyoruz. Bay bay.
Yat ya. Ya artık yat ya.